Ajans bugün de sıcak bir gelişmeyle başlayacağız. Hindistan Genelkurmay Başkanı'nın içerisinde bulunduğu helikopterin düştüğü bilgisi paylaşıldı. Hemen detayları sizlerle buluşturalım. Hindistan Hava Kuvvetleri Hindistan Genelkurmay Başkanı General Bipin Rawat'ı taşıyan helikopterin Tamil Nadu eyaletinde düştüğünü duyurdu. Hindistan Genelkurmay Başkanı General Bipin Rawat'ı taşıyan askeri helikopterin düştüğü açıklandı. Hindistan Hava Kuvvetleri yaptığı açıklamayı Twitter'dan yaptığı bir açıklamada Genelkurmay Başkanı Bipin Rawat'ın bulunduğu helikopterin Tamil Nadu yakınlarında düştüğü duyuruldu. Ordudan henüz resmi bir açıklama bunun dışında yok. Yerel polis güçleri ise şimdiye kadar 3 kişinin kurtarıldığını, 2 kişinin ise ağır yaralı olduğunu duyurdu. Rawat ve ailesinin sağlık durumuna ilişkinse henüz bir açıklama yok. Yerel kaynaklar kimliği belli olmayan 2 kişinin ölmüş olabileceği üzerinde duruyor.
கீழே கீழே ஊத்துங்க. Current இல்ல, current இல்ல.